Dostlarım, şu sepetin güzelliğine bakar mısınız? Kızıl kanlıca, turuncu kanlıca, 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 kanlıca. Çok güzeller maşallah. Ama babam bulur da ben bulamaz mıyım? Babam büyük bir tane çıntar bulmuştu. Yani kızıl kanlıca bulmuştu. Ben de turuncu büyük bir tane buldum dostlar. Onu göstermek istedim sizlere. Tabii babamınki kadar büyük değil ama güzel, porselen gibi bir tane bulmuş olduk. Buralarda vardır. Daha bakınacağım. Sadece bunu gördüm. Bakalım, avımız tüm hızıyla devam ediyor. Babamla birlikte aramaya devam dostlar. Buradan mantarcı arkadaşım Cahit'e selam olsun. Onunla birlikte değiliz bugün. Bayağı avlar yaptık. O videoları da seyredersiniz dostlar. Şu sıklıkta var bayağı mantar dostlar ama bakalım o olsa abi ben hemen girerim diyordu. Dalıyordu. Şimdi babamla olduğum için iş başa düştü. Cahit'e de buradan selam olsun. Hem bu vesileyle şöyle Bismillahirrahmanirrahim ilkini keselim mantarımızın. Devamı var dostlar. Bu sıklığa girmemiz gerekiyor. Bayağı zorlanacağım. Video kötü çıkarsa kusura bakmayın. Çünkü mantar gerçekten zor yerde bu sefer. Hatta kaybettim bazılarını. Bu tarafta da çünkü görmüştüm. Ama şu görünürleri alalım. Büyük bir tane var burada. Babamınki kadar olmasa da bu da büyük. Şöyle şunu alayım önce, durumuna bakayım. Nasılmış, neymiş. Kurumaya başlamış ama gideri var dostlar. Şöyle şu büyük ağacı alalım. Şuna bakın. Cahit'ciğim, sen olsaydın burada. Oo, şöyle harika. Büyük bir mantar daha. Buralarda daha vardı dostlar gördüğüm kadarıyla. Onlara bakacağım. Ama hareket alanım çok kısıtlı. Çok fazla hareket edemiyorum buralarda dostlar. Pirenler var, dallar var. Şurada da vardı, bulabilirsem sizlere göstermeye çalışacağım ama şu anda göremedim. Belki de sizler telefondan görüyorsunuz bile. Ben buldukça sizlere göstermeye devam ederim. Bir bakınayım.